Limit işlemini gerçekleştirebilmek için önce mutlak değerli ifadelerin içerisindeki işaretleri belirleyelim ve mutlak değerleri kaldıralım. Limit x pi bölü dörde sağdan yaklaşırken derece olarak kırk beş dereceden daha büyük değerlerden yaklaşırken sinüsün değeri kosinüsün değerinden daha büyüktür. Bu durumda mutlak değerin içerisi pozitif olduğundan dışarıya ifade aynen çıkar. Paydada kotanjant x eksi tanjant x ifadesi negatiftir. Çünkü tanjant x'in değeri pi bölü dörde sağdan yaklaşırken kotanjanttan daha büyüktür. İfade negatif olduğu için mutlak değerin içerisinde dışarı çıkartılırken eksiyle çarpılarak çıkartılır. Bu ifadede şimdi tanjant x yerine sinüs bölü kosinüs, kotanjant x yerine de kosinüs bölü sinüs ifadelerini yazalım. Tanjant ve kotanjant değerleri yerine yazılırsa ve buradaki çıkartma işlemini gerçekleştirirken paydalar eşitlenirse sin kare x eksi kos kare x bölü kosinüs x çarpı sinüs x elde edilir. Dikkat edilirse burada iki kare farkı bulunmakta. İki kare farkı açılarak limit yazılırsa paydada pay kısmındaki sinüs x eksi kosinüs x ifadesi aynen kalacak. Paydadaki sin kare eksi kos kare yerine sinüs x eksi kosinüs x çarpı sinüs x artı kosinüs x ifadesi yazılır. Bölü sinüs x çarpı kosinüs x. Dikkat edilirse sinüs x eksi kosinüs x pay ve paydada bulunduğundan sadeleşecektir. İfadede birinci ifade aynen yazılıp ikinci ifade ters çevrilip çarpılırsa limit işleminin son hali x pi bölü dörde sağdan yaklaşırken sinüs x çarpı kosinüs x bölü sinüs x artı kosinüs x olacaktır. Pi bölü dört değeri şimdi yerine yazılırsa sinüs pi bölü dört kök iki bölü iki, kosinüs pi bölü dört kök iki bölü iki, bu değerler paydada da aynı şekilde yazılırsa kök iki bölü iki artı kök iki bölü iki elde edilecektir. Pay kısmındaki sayılar çarpılırsa iki bölü dört, payda kısmındaki sayılar toplanırsa kök iki elde edilecektir. iki bölü dört bir bölü iki ifade bir bölü iki kök ikiye eşit olacaktır. Bu şıklarda yer almadığı için pay ve paydayı kök iki ile genişletelim. Pay ve payda kök iki ile genişletilirse kök iki bölü dört elde edilecektir. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir.